Taleplerinin karşılanması için ölüm orucunda olan Grup Yorum üyesi oğlum İbrahim'in iki şiirini sizlere okumak istiyorum. Diren ve inan kocana. Hiç olta atmadım bendenize. Nasıl tutulur balık bilmem. Ama kokusu burnumdadır. Enginliği, büyüklüğü gözümde. Ama bir göz attım dün gece gökyüzüne, senin için bir yıldız tuttum. Sen gelmeden sokulup Malta'da sürünüp hücrene koydum. Gördün mü üst katta, merdivenlerden çıkınca? Tam karşında olmalı, asılı camda. Sıkı sıkı tut, sakın kaçırma. Ve unutma asla, ben bir nefes yanındayım. Bir kat atımlık uzağında, yanında, yanı başındayım. Direneceğiz sultanım, direneceğiz sevdiceğim. Birlikte sırt sırta, göz göze direneceğiz. Ve andolsun kazanacağız, inan kocana. Ne istedi şu hayat sultan? Hadi anlat bana, dinliyorum. İbo, eşitlik istedik tüm insanlar için. İbo, dostluk, gerçek dostluk istedik tüm insanlar için. İbo, yalan, dolan, hile hurda olmasın istedik. İbo, bencillik değil, yarın ellerinden gayrı paylaşım, mutluluk istedik. Ne güzel dedin, Portugal kraliçem, ne güzel insansın sen, ağzına sağlık. Ama ne büyük suçmuş değil mi bunları istemek? Demir kapılar kapandı üzerimize geceden, sürgüleri çekilerek. Açılacak ama bekle bu kapılar, inan kocana. Gelip alacak bizi yoldaşlar biliyorsun. Öyle söylediler. Ve son olarak sana senden istediğim, aklı açılıncaya o kapılar, hücrene bıraktığın yıldızı bırakma sakın ellerinden. Açıldığında kapılar birlikte salarız gökyüzüne ve bir deniz kenarında gökyüzünü seyre dalarız. Diğer bir şiiri <clears throat> Mutluluk. Gülsün istiyorum insanlar doyasıya. Ben bununla mutlu olurum. Koşsun ist- istiyorum çocuklar korkusuzca. Ben bununla bahtiyar olurum. Sorsun istiyorum genç delikanlı, genç kadın çekinmeden. Ben bununla sevinirim diyorum. Zenginlik bu, servet bu, mutluluk bu.